Ee, üç günde hemen hemen dört günde bir maç oynuyoruz. Ee, baktığınız zaman tabii ki kendi tarafımızdan e, sakat, hasta oyuncularımız, cezalı oyuncularımız var. Ama hiçbir zaman ben e, bu bahanelere e, kendimi şey yapmadım, sığınmadım. Sığınmayacağım da. Elimizde ne kadar sağlıklı oyuncu varsa e, bu oyuncularla da en iyi şekilde yarınki oynayacağımız Slavia maçına hazırlıklarımızı tamamladık. Ne oynadıklarını, ne yapmak istediklerini biz çok net biliyoruz. E, yarın geldikleri zaman tabii ki listeye baktığımız zaman e, kimlerin oynayacağını, neyle karşılaşacağımızı biliyoruz. Biz buna göre de kendi hazırlıklarımızı tamamladık. Kendi evimizde biz de taraftarlarımızın bize vereceği destekle oyuncularımızın da bu maça ne kadar psikolojik, zihinsel, fiziksel olarak, taktik olarak da biz en iyi şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Biz de kendi evimizde iyi bir sonuç alarak yarın galip gelmek istiyoruz. Bir sonraki maç için oraya avantajlı gitmek ve bu turu geçmek istiyoruz. Biz çok çalışıyoruz. Hala oynatmak istediğim oyun tam anlamıyla bu değil. Oyunun içerisinde daha güçlü, daha böyle tatmin edici, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyacak bir oyun planım var. Benim hayalim bu. Bunu yavaş yavaş takımım, oyuncularım sinyallerini vermeye başladı. Ama eksiklerimiz var. İçini doldurmam gereken taktik anlamda boşluklar var. Bu da tabii aramıza katılacak hasta ve sakat oyuncularımızın geri dönüşüyle birlikte tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Mesut Özil, yine söylüyorum, bizim en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Dünya çapında bir markadır. Ama otuz gün aradan sonra ilk defa dün takımla antrenmana çıktı. Mesut bizim oyuncumuzdur. Fenerbahçe'nin mukaveleli en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Ona saygı duyuyoruz. Bizim kaptanımızdır. Sakatlığından dolayı bugüne kadar bizimle beraber olamadı. İlk defa dün antrenmana çıktı. Sağlıklı olduğu sürece oynayabileceği süre içerisinde kendisini oynatmayı düşünüyoruz. Ona yer vermeyi düşünüyoruz. Mesut konusu da budur. Hiçbir problemimiz yok. Her gün beraberiz Samandıra'da.
Evet.
Var. Yarın için özel planımız var.
Teşekkür ederim.
İstatistiklere bakarak kendimiz de izledik, izlettirdik. Tabii ki bizim de bir planımız olacak. Zaten bir takımın, bir teknik direktörün her maç öncesi kendine göre planı olması gerekir. Bir hikayemizin olması lazım. Rakibin nasıl bir planı varsa biz de o plana karşı bir plan üretmeliyiz. Dört yıldır rakip takımımızın, takımın e, teknik direktörün olmasını şunu kastederek söylettim. Yani istikrarlı bir takım. Futbolcularıyla, teknik direktörüyle e, Avrupa'da E, kısa vadeli başarıları değil, uzun, orta ve uzun vadeli başarılarla birçok takım yoluna devam ediyor. İnşallah bu, yani oradaki teknik direktörün aynı takımla dört yıl çalışması demek, yani ne kadar organize olduklarını, ne kadar e, ciddi profesyonel anlamda e, bu işi yapabildiklerini gösteriyor anlamında söyledim. Yani burada inşallah bir gün e, bu istikrarlı çalışma ortamları Türkiye'deki kulüplerimize, bizlere de e, nasip olur diye e, söyleyebilirim. Arda bizim, nasıl Mesut Özil bizim en değerli oyuncumuzsa, Arda da bizim için en değerli oyuncumuzdur. Arda bugün A takım kadrosundadır. Arda'nın sakatlığından dolayı taraftarlarımızı bilgilendirmek için söylüyorum bunu. Sosyal medya, ulusal medya, nerede, kim ne düşünüyorsa bilsinler, öğrensinler diye anlatıyorum. Bilmek de onların hakkı. En doğru bilgiyi bilecekler ki onlar da ona göre bir düşünce ortaya koyacaklar. Altyapıda sakatlığından dolayı ciğerlerinde bir problem oldu. Bir buçuk ay bu çocuk, bu gencimiz, bu evladımız futbol oynayamadı. En son altyapı sorumlusu Tahir Hoca ile görüştüğümde ben onu direkt A takımı istedim. Bir maç bizde oynasın hocam dediler. Onu da kırk beş dakika oynattılar. Onu koruma amaçlı. Ondan sonra biz onu hemen A takıma aldık. Şu an bizimle beraber. En son Giresun maçında da daha erken oyuna almayı düşünüyordum. Ama iki bir maç sıkıntılı. Çünkü çocuğu oyuna alırız. Bir şey olur. Daha tam hazır değil. Zamanı var. Sakatlıktan yeni çıkmış. Onun için son bölümde aldım ki ona bir moral vermek için. Ona bir el verdik, bir ışık verdik. Hem altyapıya hem Arda'ya. Arda ve Arda gibi oyuncular da burası, buranın kapısı herkese açık olduğunu gösterdik. Merak etmesin taraftarlarımız. Arda bizim en değerli oyuncularımız kadar o da değerlen, değerli bir oyuncumuzdur, evladımızdır. Bu kulüpte kalmasını istiyorum. Uzun yıllar Fenerbahçe'mize ve Türk milli takımına çok büyük hizmetleri olacağını düşündüğüm bir oyuncumuzdur. Baktığınız zaman Mesut daha dün bir antrenmana çıktı. İrfan yok. Ozan'ın durumu belli değil. Gustavo yok. Ee, so, şey yok. Ee, bizim e, Crespo yok. Burak yok. Ee, Novak yok. Ondan sonra bizim Çağatay yok. Sol bekimiz. Ee, Rossi yok. Yani şurada baktığınız zaman sekiz dokuz tane oyuncumuz yok. Ama hiçbir zaman onlar yok, bu yok diye ben bahanelere sığınan bir antrenör değilim. Olmadım. Hayatım boyunca da olmadım, olmayacağım. Muhammed de bizim evladımız, genç, yetenekli bir oyuncu. Orada fazla bir yoğunluğumuz vardı. Ozan'ın da gelmesiyle İnşallah orada da çok başarılı olur, kendini geliştirir, seneye çok daha iyi oynayabilecek hazır bir Muhammed olarak geri gelir. <laughs> Çok düşündük bu konuyu. Halen daha düşünüyoruz. Ama yarınki maçta onun oyunun gidişatına göre bir taktik anlamda bir değişiklikler olabilir. Bu kadar söyleyebilirim.
Başka sorumuz var mı arkadaşlar?